Rumeli Kavağı'nın neresiydi lan?
Kasapçı var.
Kasapşehir Mahallesi. Bu gördüğünüz inekler dünyanın en meşhur inekleri. Doğurduğu zaman 55 tane birden doğurabilen şu inek, memeleri 55 santimden başlayıp 100 santime kadar varan bir memeye sahip.
<laughs>
Bir çekişte 4 litre süt veren bu inek bir tek Rumeli Kavağı'nda bulunur. Rumeli Kavağı'na özgü bu inekler turistleri buraya çeken ayrıca bir özelliktir. Öncelikle sahiliyle meşhur ve inekleriyle meşhur olan Rumeli Kavağımız.
Ama yaklaşımdan çıkarır.
Bu ineğimizin adı Fadime. Nasıl Fadime?
<laughs>
İyi be abi. Sen nasıl? İyi be oğlum, ne yapacağız? Ne?
Ahmet yaklaşma ha. Aman avradını.
Hangisini?
Ahmet çok tip bakıyor.
Osi.
Ahmet çok tip bakıyor ha.
Burnunu yalamanın anlamı bize saldıracak. Onun için kaçma zamanı.